Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yeni bölüm fragmanından fotoğrafları çıktı arkadaşlar. Fotoları sizlere sunuyorum.
Samurai sword on my back.
Umarım beğenip kaydedersiniz.
You don't know how to act.
Kalp Yarası dizisi pazartesi günleri ekranlarda yayınlanıyor.
Maybe you should relax.
Fotolarını sizler için bir araya topladım. Birazdan Kalp Yarası dizisinin on altıncı bölüm özetini paylaşacağım.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Kanalımda takipte kalırsanız her şeyden ilk haberdar olursunuz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop.
Diğer videolarımda görüşünceye dek. Bay bay.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.